Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hatırladığınız kadarıyla geçen Brawl Stars bölümümde kupa kasmıştım. Bugün de kupa kasacağız gördüğünüz üzere. Şimdi gelelim şuradan Stu'yu yapalım. Bugün Stu'yu 20 rütbe yapacağız. Hemen başlayalım. Bugün Stu'yu 20 rütbe yapacağız. Evet. Başladık hemen. Nur. Şurada Piper var. Piper. Hop. Hop. Ay yedim bir tane. <gasps> Tara. Dur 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 abi. Dur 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 dur. Ölüyorum. Dur dur dur. Ölüyorum. Dur buradan Piper'a gidemem. Sıkıştım. Radu. Dur bir dakika. Barley dur. Barley kardeşim. Barley arkadaş olabiliriz Barley. Barley arkadaş olabiliriz bak. Barley bak arkadaş olabiliriz ona göre. İstemiyor musun? Abi şu Tara çok sıkıntı ya. Tamam arkadaşız hadi. Şimdi Barley bana vuracak ama. Bak. Nasıl biliyorum abi ya. Abi çakallığınız. Heh. Tamamdır. 5 kişi kaldı. Kupamızı aldık zaten. Ama niye vuruyorsun? Ya of ya. Ya satacağını düşünmeliydim. 2 kupa aldık. Kaç kupa kaldı? 31 kupa kaldı buyur. Abi 3 maç üst üste kazanmak çok zor tabii ki de. Ya zor değil de. Of. Neyse devam. Hız kesmek yok. Buralarda bir tane Byron kardeş vardı. Byron. Byron vardı öyle hatırlıyorum. Ups. Ups. Tamamdır. Hadi bakalım. Bel. Buradasın. Burada değil miydi? Gitti mi? Allah Allah. Gitmiş. Oo.
7 kişi kaldı. Şu an ölürsem kupa kaybediyorum diye biliyorum aynen. Şu an ölürsem kupa kaybediyorum. Tamam. O çalılıkta kimse yok. Rahatım. Önümü bilmiyorum. Kaç dakika oldu? Daha 3 dakika oldu ya. Hiçbir şey yapmadım. 3 dakika geçmiş daha şimdiden. Heh, 2 kupamızı aldık. Tamam. Artı alacağız. Hadi bakalım. Benim hedefim ilk 3'e girmek. İlk 3'e girmem lazım. Oo, bunlar arkadaş olmuş mu? Aa yo. Öldürüyorlar lan birbirlerini. Carl öl. Öldü Carl. Spike öldürdü Carl'ı. Aynen bak. Ay, Spike buraya gelecek şimdi. Heh, ulti doldu. 3 kişi kaldık. Tamam, ilk 3'e girdik abi de. Kim var? Bir de Dyna var. Dyna sıkıştırabiliriz ha bunları. Gel. Allahu Ekber. Arkadaş istiyor. Arkadaş olmak istiyorum işte. Dynamike arkadaş olmak istemiyor. Seni öldürelim o zaman Dynacığım. Kaçarak alırım ben bunu ya. Yeah! İşte bu. İşte bu, işte bu. Birinci olduk. Görevimiz de varmış da. Onu bugün yapamayız ama. Evet, son 21 kupa kaldı. Şu maçı da birinci olarak kazanırsam iş daha çok kolaylaşıyor. Hadi. Az önceki maç kazanmam bir mucize gibi bir şeydi. Orada aksesuarımı çok iyi yerde kullandım. Bak yine bir Piper. Yine bir Piper. Herkeste bir Piper meraklısı var. Oo! Dur dur dur, tamam, yanlış yere koydum ya aksesuarı da. Her yerde bir Piper olmak zorunda zaten maçlarda. Sıkıştırın Piper'ı Gale. Helal. Gale mıydı? Aynen. Tamam abi. Gelme. Vuralım lan bir tane bari. Ayıp. Bir tane adama daha vuramadık. Aa, ölmeyeceğim, hayır. Hayır ölmeyeceğim, hayır. Ya of ya. -2 mi aldım? Evet, -2. 3 oradan. 20, 23 kupa kaldı. İşimiz birazcık daha gitgide zorlaşmaya başladı. Hemen.
Hemen şu önümdeki iki kutuyu da alacağım. Sonra adamlara dalacağım. Artık yoksa olmuyor. Oo, yine Piper. Yine bir Piper meraklısı kardeşimiz. Team. O ileride ileride ileride. Eğer aksesuarı varsa kötü oldu. Aksesuarı var. Ama hemen öldürdük onu da. Şu an bir güzel oldu. Ultim de var. Bunu iyi değerlendirmem lazım. Ve çok iyi değerlendirdim. Aferin size. İkisi de aynı anda birbirini öldürdü. Ya da ben birini öldürdüm gibi. O Jackie. Jackie Colt'u öldürdü. Surge geldi ondan sonra. Şurada bir adam var. Gördüm. Albay Raf. O bu ne? Ve Albay Raf öldü. Oha. Surge bana vuracak. Surge'cüm hayırdır abi? Sen var ya çok büyük bir mallık yaptın biliyor musun? Aa, nasıl ya? Ultisi olmasaydı alırdım ama. Ultisi olmasaydı alırdım. Son 15 kupa. Güzel, güzel. Güzel. Bu maçta bir ilk üçe girmemiz lazım. Ya da ilk ikiye hesaplaşmaya kalmamız lazım. Arkadaşlar bir de şuna karar verdim. Artık videolarda like istemeyeceğim. Siz gönlünüzden ne kadar atmak geliyorsa o kadar like atın. Artık sizden like istemeyeceğim. Ve oh, baz mı? Baz mı? Baz mı? Hayır ya. Bazı ben şey olarak gördüm. Ya. Ama görev yapıyoruz. Abi. Yine bir tane Piper çıkar. <laughs> O Jackie 63 Urfa. Buradan Urfalı kardeşlerimize selamlar. Ben Jackie için kutuyu kırdık. Bu sefer onu da yapmamı bekliyorsan yanılıyorsun Jackie'cim. Jack'cim. Bak şimdi. Pa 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 pa. Aa, olmadı. Olmadı. 21 kaldı yine abi ya. Çok mu heyecan yapıyorum acaba diyeceğim de Brawl Pass'ten bir şey geldi.
20 elmas. Arkadaşlar şu an 40 elmasım var. Acaba 30 kademe atlayıp büyük kutuyu açsam mı? Ya da yok ya. Kostüm alalım mı? Eğer taşımız yetiyorsa. Kostüm alalım. Bakalım. 49 var en yakın. Club America. Colt. Yok ya. Yok maalesef. Ben elmaslarımı biriktireceğim. 2 sezon sonra Brawl Pass almayı düşünüyorum. Arkadaşlar acaba çift hesaplaşma mı girseydim ya? Kararsız kaldım. Çift mi tek mi? 8 bit vur şu kutuya, tamam. Gerisini bize bırak. Oo, 8 bit ölüyor. Ve öldü. 8 bit öldü. Çok güzel. Bir kişi eksilmiş oldu. Gale. Allahu Ekber. Arkadaşlar heyecan yapıyorum. Niye bilmiyorum. Kaç dakika? 10 dakika olmuş sadece. Çift oynayacağım. Kaç kaldı? 6 oradan 80 26. 26 maçta hep birinci olsak. Tamam, 3 maça toparlarız. Oo, Tara güzel geldi bana takım arkadaşımla şansıma. Tara eğer çok iyi oynarsan bu maçta birinci olma ihtimalimiz çok yüksek. Brock ve Poco var burada. Poco'ya bir kere vurayım. Brock'a bir kere vurayım. Ve Brock öldü. Güzel. Şimdi dur. Colt. Tam Colt öldü. Ah! Anadolu Jojo. Alma alma. Aa. Dönüyor. Biz de dönelim. Allah kaç kaç. Öldük. Ya. -1 mi aldık? 0 kupa. Arkadaşlar çok heyecan yapıyorum. Colette sen git diğer kutuları al Colette. Ya bu da AFK. Heh. Döndün değil mi? Hı hı. Gel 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 abi. Ya nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Şöyle vuralım.
Dur benim buradan gitmem lazım. Öldürürsen orada bir. Max. Max. Oo. Abi 8 yüklü daha maçın başında adam ya. Daha maçın başında adam daha 8 yüklü. Bak bunu buradan alamayız. Ama alabiliriz. Helal adam. Barley'e vur. Barley beni zaten iki vuruşta net alıyor. Oh shit. Oh shit. Gel. Tamam güzel kaçtım abi. Güzel kaçtım. Yalnız bir kasma geldi. Niye bilmiyorum. Arkadaşlar az önce beni biri aradı maalesef. Kaybettik önceki turu. -1 mi 2 mi ne aldım. Yapamıyoruz ya. Çok sıkıntı. Bu bölüm çok zorlandım. Ya takım arkadaşlarım kötü geliyor ya da yok olmuyor. Bak. Normalde benim bu tiki hemen öldürmem lazım ve öldürdüm. Güzel. Bu tur bir iyi başladık gibi hissediyorum. Tamam Dynamike. Güzel. 8 yüklüyüz. Ya bak şimdi. Bak işte. Ya bu niye saklanıyorsun? 9 yüküm var abi. Niye saklanıyorsun? Alma onları, alma alma. Alma. Abi yemin ederim IQ'nu yok ya. Keşke ölseydin ya. Keşke ölseydin. Of ya. Abi 14 yüküm var. Daha neyini bekliyorsun ya? 2 yükümle ben saldırıyorum ya. Abi böyle pusacaksanız oynamayın hiç abi ya. Baksın abi 2 yükümle 6 yüklük adamı öldürüyordum az daha ya. Öldürdüm hatta. Ya geliyor hala yük almaya çalışıyor. Abi 17 yüküm var. Al. Oh be. Şükürler olsun ya Rabbim. Sadece ben oynadım ya. Son 21. 2 saattir yok. 15 ile 22 23 arasında geziyoruz. Bu Allah rızası için oynama. Allah rızası için. Aferin. Cin. Bilmiyorum abi. Artık hiç kimseye güvenmiyorum. Herkes bot gibi oynuyor ya. Herkes.
William. Üstteki kutuya gidelim. O Amber var. Amber'ı alamayız. Çünkü kaçtı. Rico. Rico'yu alırız. Ve aldık. Amber var orada. Heh. Amber'ı da alalım da bir takım bitsin. Ve Byron Reis. Byron şuralarda. Hissettim. Vurdum da kimse yoktu. B. Bak. Aa, öldürdü birini. Bizim bu William bir iyi oldu ha. Ben alttayım. Kaçtık. Tamam abi, bir iyi oynuyoruz ya, bana mı öyle geldi acaba? Tamam. MR. Sanki öldüreceksin ya, aynen. Dur, 3 mermim de gitti. Tamam, doldurdum. Allahu Ekber. Öldür onu. Onu öldür. Onu değil. Niye ona gittiysen? Abi çok iyi başlıyoruz. Sonrasında toparlayamıyoruz. Gidiyoruz. Bir kupa. Arkadaşlar maalesef bu videodan bu kadar olsun. Ya yapamadım yani. Acayip zorlandım bugün. Ama size sözüm olsun. Diğer bölümde, yani 3. bölümde Stu'yu 20 rütbe yapacağım. Tamam mı? Gönlünüzden ne kadar geçiyorsa like atın, kanalımıza abone olun. Güzel yorumlar yapın. Görüşürüz. Bay bay.